Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Mübarek Ramazan'da, sahurda siz değerli gönüldaşlarımla birlikteyiz. 6. günümüzde, 6. sahurumuzda siz değerli gönüldaşlarımla beraber olmanın mutluluğunu, beraber olmanın hazzını yaşıyoruz. Bu mutluluğu ve hazzı yaşatan Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Nasıl gidiyor iftar, sahur, Ramazan, çaylar nasıl gidiyor değerli gönüldaşlarım? İnşallah iyi gidiyordur. Temennimiz budur. Bakın, aha 6. gündeyiz. Ne dedik? Günler o kadar hızlı geçiyor ki kimsenin haberi yok. Aha 6. gün ya. Yarın bir bakacaksın 16, bir bakacaksın Ramazan bitmiş. Onun için değerli gönüldaşlarım ne yapacağız? Günlerimizi çok iyi değerlendireceğiz. Ne yapacağız? Günlerimizi çok iyi bakacağız. Çok iyi, çok iyi yapacağız bunları biz. Günlerimizi en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Değerli gönüldaşlarım, bunun başka bir yolu yok. En iyi şekilde değerlendireceğiz günlerimizi. Çünkü bu günler gitti mi bir daha geri gelmiyor. Hiçbir gün gelmiyor da Ramazan ekstra bir yer, ekstra bir zaman dilimi olduğu için, böyle maneviyatlı bir zaman dilimi olduğu için bir daha geri gelmiyor. Onun için çok önemli bu. Değerli gönüldaşlarım, 6. sahurdayız. Siz değerli gönüldaşlarımla birlikte 6. sahurdayız. Sahura kalkmak zor iş <laughs> değerli gönüldaşlarım. Hele hele çalışanlar için çok zor. Gece kalk, işte sahurunu yap, sonra imsakı bekle, namazını kıl, ondan sonra yatsan bir türlü, yatmasan başka türlü. Şimdi yatmasan uykusuz kalıyorsun, yatsan <laughs> işe geç kalacaksın. Onun için Allah Azze ve Celle sahurun ecrini hepimize fazlasıyla nasip etsin. Değerli gönüldaşlarım. Şimdi Allah Azze ve Celle buyuruyor ki değerli gönüldaşlarım, Semud milletine kardeşleri Salih'i gönderdik. Ey milletim! Allah'a kulluk edin. Ondan başka Tanrı Allah'ınız yoktur. Ondan başka mabudunuz yoktur. Sizi yeryüzünde yaratıp orayı imar etmenizi dileyen odur. Öyleyse ondan mağfiret dileyin. Sonra da ona tövbe edin. Doğrusu Rabbim size yakın ve dualarınızı kabul edendir dedi. Ha. Bu ne demek değerli gönüldaşlarım? Şimdi bir insanın ibadet taatlarının, özellikle dualarının kabul olup olmadığını nasıl anlarız? Yani referansımız ne olmalı? Yani nasıl anlayacağız bunu biz? Değil mi? Bir referansımız olması lazım. Mesela bu nedir? Mouse'tur değil mi? Bunun çalışıp çalışmadığını nasıl anlarız referans olarak? Takarsın bilgisayara. Bakarsın çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bellidir zaten. Meydana çıkar. Bak bu çalışmıyor işte bak. Ya pili bitti ya bozuldu. Çalışmıyor şu anda bakın. Çalışmıyor. Açtık çalışmıyor. Heh.
Şimdi dualarımızın kabul olup olmadığını, ibadet taatımızın kabul olup olmadığını biz nasıl anlayacağız değerli gönüldaşlarım? İşte kolay. Çek etme zamanı. Yani bugün 6. gün. Birinci gün dua ettin, ikinci gün ettin, üçüncü gün ettin, dördüncü gün ettin, beşinci gün ettin, 6. gündeyiz bugün. 6. sahurdayız. Nasıl dualarımızın kabul olup olmadığını nasıl anlayacağız? Allah Azze ve Celle dua olarak dua ettiğimiz ne varsa, ibadet ettiğimiz ne varsa bunlara icabet edip etmediğini nereden anlayacağız? Hani dedik ya bir vaazımızda da Üd'uni estecib lekum. Dualarınızsa edin, icabet edeyim diye buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bu çok önemli bir şey. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin bizim dualarımıza icabet ettiğini, ibadet ve taatımızı kabul ettiğini nereden anlayacağız? Değerli gönüldaşlarım, El mucibu celle celaluhu. El mucibu celle celaluhu. El mucibu celle celaluhu. El mucibu celle celaluhu. Şöyle sahur vaktinde kalkacaksınız. Kalktık zaten kalkıyor herkes. Oruç tutan herkes kalkıyor. Genel itibariyle kalkmayanlar da var tabi. Ama kalkmak sevaptır, güzeldir, değerlidir, önemlidir. Ben kalkıyorum bir şey yemesem de. Kalkacaksınız değerli gönüldaşlarım. Kalktıktan sonra ne yapacaksınız? Elinizi yüzünüzü yıkadınız. Kahvaltınızı yaptınız. Şöyle bir bardak da çay içtiniz. Ben çayı sevdiğim için öyle söylüyorum. Veya suyunuzu içtiniz. Hemen bir 5 dakikanızı ayıracaksınız. El mucibu celle celaluhu. El mucibu celle celaluhu. El mucibu celle celaluhu. Ne demek değerli gönüldaşlarım? İcabet eden demektir. Ona yalvaranların isteklerine karşılık veren, dualarına icabet eden, ona dönen herkesi kabul eden, ondan isteyene veren, kendi günahlarını affettirmeye çalışanı affeden Allah Azze ve Celle'dir. Ne yapacağız işte değerli gönüldaşlarım? Bir 5 dakikamızı ayırıp bir tesbih veya iki tesbih El Mucibu Celle Celaluhu diyeceğiz. El Mucibu Celle Celaluhu. İşte bu El Mucibu Celle Celaluhu niçin diyeceğiz biz değerli gönüldaşlarım? Dualarımıza icabet edilmesi için. El Mucibu Celle Celaluhu, El Mucibu Celle Celaluhu, El Mucibu Celle Celaluhu, El Mucibu Celle Celaluhu dedik. Bir 5 dakikamızı ayırdık. Bir tesbih, iki tesbih, maksimum 10 dakikamızı ayırdık. Sonra duamızı edeceğiz işte. Aha duamıza icabet edildi demektir. Allah'ın izni. Tabi halis bir niyetle yapacağız bunu. Öyle dil başka bir şey söylüyor, kafa başka bir şey düşünüyor, kalp başka bir şeyi tasdik ediyor. Olmaz.
Olmaz. Şöyle bir teşbihte hata olmaz. Düşünün. Ben buraya geleceğim şimdi. Yakam bağrım açık. İşte ses gelmiyor. İşte böyle lakayt davran. Olur mu öyle? Siz beni kabul eder misiniz? Etmezsiniz. Kimse etmez. Onun için bizi Yaradanımıza tam bir dönüşle, tam bir niyetle, güzel bir niyetle döneceğiz. Ve El Mucibu Celle Celaluhu 5 dakika. Bir 5 dakika sahurda ayıracaksınız. Uyumadan bir 5 dakika El Mucibu Celle Celaluhu bir tesbih veya iki tesbih çekeceğiz. Ondan sonra duamızı edeceğiz. Allah Azze ve Celle duamıza icabet edecektir. Allah Azze ve Celle izin verdiği müddetçe ne yapılacak? Duamıza icabet edilecek. İcabet edilmesi demek duamızın kabul olması demektir. Göreceksiniz duanızda ne ettiyseniz karşınızda göreceksiniz ve en kısa zamanda bunu göreceksiniz. Belki o anda, belki yarın, belki yarından da yakın olacak değerli gönüldaşlarım. Çok net söylüyorum size. Çok net. El Mucibu Celle Celaluhu. Bunu bir 5 dakika çekiyorsunuz. Sonra duanızı ediyorsunuz. Allah'ın izniyle dualarınıza icabet olunacaktır. Ne dedim ben vaazımın başına? Çek ediyoruz değil mi? Dualarımıza icabet edildi mi edilmedi mi? İbadetlerimiz kabul edildi mi edilmedi mi? El Mucibu Celle Celaluhu dedikten sonra yaparsanız duanıza icabet edilir Allah'ın izniyle. Öbürlerine de edilebilir ayrı. Ama El Mucibu Celle Celaluhu esmasını çektiniz mi 5 dakika sonra ne yaptınız değerli gönüldaşlarım? Duanızı ettiniz. İbadetinizi ettiniz. Allah'ın izniyle kazandınız. Çok net söylüyorum. Bakın bir de böyle rahat rahat oturuyorum. Çok net söylüyorum. Yani kazandınız. Çok net kazandınız diyorum değerli gönüldaşlarım. Kazanan tarafta olmak her zaman iyidir. Her zaman iyidir değerli gönüldaşlarım. Kazanan tarafta olmak her zaman değerlidir, güzeldir, mükemmeldir, muhteşemdir. Bu böyledir. Kazanan tarafta olmak isteyen var mı? El Mucibu Celle Celaluhu. 5 dakikanızı ayırıyorsun sahurda. Tamam, bitti gitti Allah'ın izniyle. Tabi Allah'ın izniyle. Allah Azze ve Celle kime verir vermez o ayrı. Ama biz bize düşen görevi yapacağız. Size hayırlı sahurlar diliyorum. Bu kardeşinizi de duanızda unutmayın. Allah'a emanet olun.